İstanbul Gaziosmanpaşa Belediyesi'nin meslek edindirme kursları aile bütçesine katkıda bulunmak isteyen kadınların ortak noktası haline geldi. Kurslara katılan kadınlar yaşadıkları sıkıntıları bırakıp hem terapi görüyor hem de maddi olarak kazanç sağlıyor. Kadınların aylık geliri bin beş yüz liraya kadar çıkıyor.
İşte terapi amaçlı. Önceleri böyle evde yapıyordum. Sonra ticarete satmaya başladım.
Terapi amaçlıydı ama sonrasında para kazanmaya da başladı. Belediyenin açtığı kurslar aileler için yeni bir gelir kapısı oluşturdu.
Aylık ortalama bir buçuk T L, bin beş yüz T L kazanıyorum.
Burası İstanbul Gaziosmanpaşa Belediyesi. Meslek edindirme kurslarına ilgi hayli yoğun. Tamamen ücretsiz olan eğitimler kadınlara para da kazandırıyor. Sıkıntıları unutturan eğitimler adeta birer rahatlama terapisi gibi.
Üç senedir geliyorum İğne Oyası'na. Ee, en önemli katkısı psikolojik çok büyük bir rahatlama sağlıyor. Çok yardımcı oluyor. Aile bütçesine de katkısı oldu oluyor.
Faaliyetler altı merkezde yürütülüyor. Kursiyerlere otuz altı branşta eğitim veriliyor. El emeği ürünlerse iki farklı satış ofisinde görücüye çıkıyor.
Bir şey uğraş için gittim. Sonra maddi olarak da çok güzel bir gelir getirdiği için sürekli devam ediyorum.
El emeği, göz nuru bez bebekler ve diğer eşsiz onlarca ürün. Kadınların ürün satışlarından elde ettikleri gelirse aylık bin beş yüz lira civarında.
Hem maddi manevi eve de bir katkı oluyor. Hem stres atıyorum.
Meslek edindirme kurslarındaki faaliyetler büyük bir titizlikle sürdürülüyor.